Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem Şener oturuyor. Bugünkü menümüzde bir Rivals maçı var. Stadyumda harika bir atmosfer oluştu ve sözü yavaş yavaş futbolculara bırakıyoruz.
Son maçlarda önemli bir ritim yakalayan ev sahibi bugün kendi seyircisinin önünde yakaladığı momentumu korumak istiyor. Bakalım seri sürecek mi?
Bu pasa izin vermedi ve topu kazandı. Yardımcı hakemin uyarısıyla ofsayt kararı geliyor. Ve konuk takımın ilk on biri kalede Vicario, Ruud Gullit ve Pedri orta sahanın merkezinde bugün iki hücumcuyla oynayacaklar. Süper Veloci hücuma çıkıyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Yerinde müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Tehlikeyi önledi.
Graham. Wilson. Takım arkadaşının önüne doğru. İleride topu çevirerek rakibin bir hata yapmasını bekliyorlar. Bu müdahaleyle rakibin tehlikeli pozisyonunu sonlandırıyor. Moise Kean aradan müthiş gönderdi. Ve rakibin tehlike yaratmasını son anda önlüyor. Kendi ceza alanında Moise Kean top oyun alanında. Direkten döndü ama ikinci bir şans bulabilirler. Şimdilik tehlike geçiyor. Pedri. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. Pozisyon yaratmak için rakip kaleye ilerliyorlar. Öne geçmek için mutlak fırsat. Havada süzülerek mükemmel kurtarıyor. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Topu uzaklaştırdı ama topun gittiği noktada rakipleri var. Ve oyun kale vuruşuyla devam edecek.
Bernardeschi. İşte bir şut. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Graham. Pasın geçmesine izin vermiyor. Hücumda bir fırsat yaratmak için ileri çıkıyorlar. Ve top üstüne çarpıyor. Ve top direkten döndükten sonra kalecinin kontrolünde.
Kaleci için şanslı bir an. Direkt golü engelledi ve kaleciye yardım etti.
Bernard. Moise Kean şutunu çekebilir. Kaleci çok yakın mesafeden reflekslerini konuşturdu.
Saliselik bir reaksiyon verdi diyebiliriz. Başka türlü bunu kurtaramazdı.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Müdahale etkili oluyor. Vurursa takımını öne geçirebilir. Ve kaleci süper bir kurtarış yapıyor. Kornerden topu içeri kesti. Hugh. Bernardeschi. Süper Veloci topun hakimiyetini kaybediyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve Gullit topla buluşuyor. İyi bir ara pası gönderdi. Çok ciddi bir tehlikeyi önledi. Şimdi vurabilir mi? Graham. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Graham kaleye vurdu. Ve müthiş bir müdahale.
Çok kritik bir anda araya girdi. Bu şut kaleye doğru gitse çok büyük tehlike yaratabilirdi.
Kanattaki boş alan Süper Veloci için hücum şansı sunabilir. Ruud Gullit. Etkili bir müdahale yapıyor.
Pozisyon müsait. Ve top filelerle buluşuyor. Maçın ilk golü.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Ruth Gullit. Claudia Pina. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Takım arkadaşları desteğe geldi. Çok net fırsat. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi topu arkadaşlarını ortalayabilir. Kritik bir pas gönderiyor. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
Pedri. Gullit vurdu. Jeneriklik bir kurtarış. Topu ceza sahasına gönderiyor. Kaleci önce müthiş kurtardı, sonra da topu elleriyle kontrol etti.
İlk pozisyonda nefis bir kurtarış izledik. Devamında
Tehlikeli bir şut çekebilir. Müthiş bir kurtarış yapıyor. Etkili bir pas olabilir. Beraberliği sağlamak adına bu korner önemli bir fırsat. Ve rakip takım topu kazanıyor. Şimdi beraberlik golü gelebilir. Ve savunma bu topu kaparak mutlak golü önlüyor.
tam zamanında kaptılar. Mutlak gol şansıydı.
Kewell. Taç çizgisinden dışarı çıkıyor. Şimdi pasını verebilir. Şimdi bir rakibini eksiltti. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Şimdi güzel bir orta gönderebilir. Moise Kean. Gaya. Ceza sahasında topu rakipten alıyor. İki takım da topu kontrol etmekte zorlanıyor. Şimdi kontraya çıkabilirler. Beraberlik şansı ve skora dengeyi getirdi. Şimdi maçtaki moral üstünlüğü onlara geçebilir. Romagnoli. Büyük. Ve rakibin pasını kesiyor. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Pozisyon şimdilik sona eriyor. Rakibe müdahalesi başarılı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bu topa vurabilir. Ve üst direk. Şans bu kez kaleciden yana. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Harika zamanlamayla pası kesiyor.
Öne geçmeye çok yaklaştılar ama direkt onlara izin vermedi.
Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Savunmadan önemli bir müdahale geldi.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Bakalım kontra atağı başlatabilecekler mi? Ceza sahasında topu kapıyor.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler.
Golü bir kez daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Giorgio Chiellini. Graham. Graham koşu yoluna doğru gönderdi. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Bernardeschi. Moise Kean. Takım arkadaşının önüne doğru. Top oyun alanında. Direkten döndü ama ikinci bir şans bulabilirler. Etkili bir pas olabilir. Benjamin Henrichs.
Bu top ağlara gitse fark ikiye çıkacaktı ve kalan süreyi düşününce maçı bitirmiş sayılacaklardı. Fakat direği geçemediler.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Thierry Henry. Gol! Çok kritik bir gol. Son anlara girerken skora denge geliyor. Kewell. Kewell. Son dakikalarda skorda denge var. Bir gol bulma umuduyla hücuma çıkıyorlar. Ve bu şuta izin vermiyor. Orta bekleyen arkadaşları var. Top taç çizgisini geçiyor. Ricci. Henry arkaya saktı. Mükemmel bir kurtarış.
Bu arada tribünler son dakikalarda bir gol istiyor ve bu arada tehlike büyüyebilir.
Mükemmel bir kontratak. Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar. Moise Kean ve bu kurtarışla rakip takımın öne geçmesine müsaade etmedi.
Takımı için çok önemli bir kurtarıştı.
Bu pasın geçmesine izin vermiyor. Dördüncü hak şimdi eşitliği bozabilir ve golü atıyor. Maçın sonuna kısa bir süre kalmışken bu gol galibiyeti getirebilir.
Ve golü yeniden izliyoruz. Zaten bu gole kadar da baskı kurup birçok fırsat bulmuşlardı. En sonunda karşılığını almayı başardılar.
Ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi kazanmayı başarıyor.
Büyük bir çekişmeye sahne olan maç dramatik bir şekilde noktalandı. Son anlarda kazanmış olsalar da bana göre bu maç zaten onların hakkıydı.